Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benden uzun zamandır istemiş olduğunuz Slime Rancher'ı oynuyorum. Bu oyunun ikincisi de çıkacak, henüz tam tarihi belli değil ama iki bin yirmi iki olarak söyleniyor. Dedim ki ikincisi çıkana kadar şöyle bir birincisini oynayayım bakayım nasıl bir oyunmuş neymiş, hiçbir şey bilmiyorum. Sevecek miyim, ben sevecek miyim, siz sevecek misiniz, <laughs> onlara bir bakalım. Duruma göre ikincisini de belki oynarım diyorum ve New Game diyoruz. Bakalım neymiş ne değilmiş, hiçbir fikrim yok dediğim gibi oyunla ilgili. Game name diyor. Yani ne yazılır ki buraya? Merve. Merve diyeyim. Buradan slime'ımızı mı seçiyoruz? Şunları da hiç bilmiyorum. Adventure, Casual, Rush. Bilmiyorum, ben şimdilik şöyle bir açayım oynayayım. Duruma göre bilenler lütfen, yani bu oyunla alakalı her türlü spoiler, her türlü bilgi böyle yazın yorumlarda, yani böyle uzun uzun. Neler biliyorsanız. Yani adventure olarak başlayayım. Sonrasında derseniz ki abla yok öyle değil falan filan, başka bir şeye geçeriz. İkonumuzu seçiyoruz buradan da. Şunu seçeyim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben klavyeyle oynuyorum şu anda. Ee, Gamepad'le de bir oynamayı deneyeceğim daha sonradan. Ee, hangisi de daha kolay olur bilmiyorum. Bazen bazı oyunlar gerçekten Gamepad'le daha kolay oluyor. Ama şu anda bir klavye mouse bir bakalım nasılmış. Bin ışık yılı önce diyor. Ee, uzak uzak bir yerlerde böyle Beatrix Lebu falan bir şey. O benim herhalde. Oyunun Türkçesi yok bu arada. İngilizce. Ee, ne yapıyorum, ne ediyorum bilmiyorum. <laughs> Şeylere de bir bakayım. Options bir dakika. Ee, W A S D tamam. Mouse'un sol tuşuyla şey yapıyoruz. Tamam, onu yaptım demin. Right var. Orta tuş değişiyorum. Space'la atlıyoruz. Sprint oymuş zaten falan filan. Bakalım. Şimdi bir deneme yapalım. Şunları ha, pembeleri çekiyoruz. Bil, yani oyunla alakalı bildiğim tek şey böyle geziyoruz geziyoruz. Slime'ları topluyoruz. Ve onları kendi özel yerlerine koyuyoruz falan gibi bir durum söz konusu. O da burası herhalde. Emin değilim nereye koyuyoruz. Şura mı? Yo, shoot. Ha. Tamam, şunu koy. Ha, tamam. Tuşları daha yeni öğreniyorum. Tamam, onları oraya koyduk. Bu ne acaba? Ay, yanlış yaptım. Şunlar ne?
Slime'ların böyle bıraktığı dışkı falan gibi şeyler de var. Herhalde öyle bir şey onlar. Ay, attım onu. Onu da başka bir yere atacağız herhalde. Hiç bilmiyorum. Deli gibi geziyorum buralarda. Şurası neresi? He, on üç tane şundan mı şey edeceğiz? Belki de onları toplayıp toplayıp oraya göndereceğiz. Olabilir. Şöyle gidelim bakalım. Bu ne? Bu benim demin attığım buraya. Buradan geçemiyoruz. Yemek falan filan da vermem lazım onlara. Nereden bulacağım, yemek vereceğim, nedir ne değildir. Aha. Bir sürü buldum burada. Ay, attım yine onu. Sağ sol tuşu karıştırıyorum mouse'un. Ay bu ne? Fırlat. Aa, meyveleri de çektim. Bir dakika, ortalık karıştı. Şimdi ikide şey var. Bir. Şunu da al. Tamam. İkiye de şunları çekelim. Bir de bunların bazıları sebze meyve yiyor, bazıları başka bir şey yiyor gibi durumları da var. Şunu da çek. Tamam. Anam tarlasına geldim. Çok tatlılar ama böyle sevimli sevimli. Slot doluyor bu arada. Gel gel, seni yuvana götüreceğim. Galiba yirmi tane mi alabiliyoruz? Evet, yirmi tane. Şurada havuçlar vardı. Havuçları topla. Şurada da şunlardan var. Gel çocuğum. Başka başka başka. Şurada da havuç var. Şu ne?
Şunu da alayım. Kaybolmadan geri yerime gideyim de şuraları boşaltayım. Sonra tekrar buraya gelirim. Şuradan gelmiştim herhalde. Evet, çok da uzaklaşmadım <laughs> zaten. Böyle tabii kademe kademe ilerleyince farklı renkte slime'lara falan toparlama muhabbetlerine gideceğim. Şu e, her renk için ayrı şunlardan koyacağım falan gibi şeyleri biliyorum ama nereden nasıl yapılıyor, ne yapılıyor? Onları bir çözmem lazım. Mesela bu pembeler ne yer? Kalkıp da şundan versem yediler valla. Yedikçe de şu kristallerden yapıyorlar. Aynen öyle. Heh. Şu dışkıları. Ya sen gelme, sen gel. Hı. Evet. Bunlara boyuna. Ya geldi. Gelme. Boyuna bunlara şey yapmam gerekiyor. Kristaller. Kristaller. Evet. Şunları geri yolla. Birazcık şey vereyim. Havuç yerler mi acaba? Aa, havuçta daha farklı şey yap, kristal veriyorlar galiba. Ya gelme. Çocuğum bir gidin. <laughs> Peşimden ayrılmıyorlar. Aa, şey geldi, tavuk geldi. Aa, tavukları da başkalarına vereceğim. Herhalde. Bunu alamıyor muyum? Aa, aldım, tamam. Aa, bu tavukları da başka et yiyen slime'lara herhalde. Ama ben bunları topladığımda koyabileceğim bir depom gibi bir yerim var mı onu bilmiyorum işte. Ha, slotlarım da oldu. Büyük ihtimalle yeni slot açma falan vardır herhalde. Neyse, onlar orada kristalleri biriktirsinler. Şunları at. Şunları da at. Tamam, hepsi yesin. Evet, şurayı herhalde heh, mesela E diyor. Ee, iki yüz elliye alıyoruz. Benim para falan da kazanmam lazım. Garden, bahçe falan kurabiliyoruz. Kendi bahçemizi, kendi tavuk çiftliğimiz. Bir şeyler bir şeyler. Bunları tabii ki parayla almamız gerekiyor. Benim şu anda iki yüz elli altınım var. Ee, ay ne yaptım? Bunlar dışarı mı kaçmış? Ne yapmış? Şunları toplayayım. Gideyim satayım. Satmamız gerekiyordu.
Yalnız hepsi geldi. Aa, dolmuş. Şunları bırak. Tamam. Ben şimdi şu pink pinkler galiba şuraya satacağım. Şuradan atlayabiliyor muyum? Atladım. Evet. Nasıl satılıyor acaba? E desek. Ha, şöyle olabilir mi? Aynen öyle. Oo, bir sürü param geldi, bir sürü param geldi. beş yüz on oldum. Ha bak mesela on üç veriyormuş. Tanesi on üç bunlar. E, mor kristal, mor diyorum ya. Ha, mor burada, mor kristal, mavi kristal. Bir de bu kristalleri veren slime'ları bulmam lazım. O slime'lara da ayrı lot açmam lazım falan filan. Şimdi büyük ihtimalle bu oyunu bilen arkadaşlar diyor ki abla sen bize söyle dedin ama sen her şeyi biliyor musun falan gibi bir şeyler diyebilirsiniz. Benim bilmediğim ne bileyim ya, şu makinalarda ne, ne yapılıyor, şu binalarda ne yapılıyor. Ee, ve tabii ki mesela şurada ne yapılıyor falan. Buralara da bir şeyler atılıyor. Yani bunları bilmiyorum. Bir de bir de şeyi bilmiyorum. İşte o mavi kristali verecek e, slime'lar ne renktir ve o slime'lar nerelerde bulunurlar falan filan. Şimdi ben bence farklı renk slime arayayım. Bu pembeleri boş ver. Bunu ne yapıyoruz? Aa, bunların içinden çıkıyormuş bunlar. Aa, çok güzel. Bu benim şeyim. Benim ikonunu seçmiş olduğum şey. Oyunun başında. Mesela onlar ne yiyor falan. Aa, kutulardan onlar çıkıyor. Aa, bir sürü şey var burada. Durdukları yerde de tuvaletlerini yapmışlar. Kristal bırakmışlar. Bu ne? Ay hayır, gel. Bir yerlerde o zaman kutu falan bulmam lazım. Sen de gel. Kutulardan falan çıkıyor. Aa, nereye geldim? Aa, bunlar ne? Hii, çok acayip bir şeyler var burada. Kocaman slime'lar. Ay bu ne? Çok büyük. Alamıyorum. Dur. Aha, patlattım. Patlattım, altınlar geldi mi bana? Ay. Bütün tavuklarımı attım ya. O büyükleri alamıyorum galiba. Bu ne?
Slotum olmadığı için mi yoksa... Bir dakika, şunları bir bırakayım. Şunu al. Evet, bu çok büyük galiba. Şunu alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Bunlar büyük. Alamıyorum. Aa, patlattım mı ben? Ne yaptım onu? Neyse. Şu morlardan bir daha bulmam lazım benim ya. Aa. Griler, griler, griler. Gel. Mor gel. Aa, gelmiyor. Yes. Tabii slime, tabii slime. Tabii tabii. Tabii tabii slime geldi. Tamam. Onlardan da güzel güzel kristalleri topladım mı? Zenginiz arkadaşlar. Bir sürü... Sen git ya. Heh, siz gelin. Oha, bir sürü burada şeyler var. Sen git. Mavi gel. Hii. Ay, yapıştırdım duvara. Tamam, evet, elmaslarım da... Aa, ben nasıl geri döneceğim şimdi? Yolu hiç bilmiyorum. Bir de harita ezberleme var. Buranın haritası var mı acaba? Ha, şurası. Aa, hayret. Yolu bile ezberledim. <laughs> Yolu bile biliyorum. Galiba burası. Evet, aynen. Ama daha da uzaklara gidersem sanki bulamayabilirmişim gibi hissettim. Şimdi benim bunları koyabilecek şu pembe kristallerimi satayım da yeni yer almam lazım. Bunları sattıktan sonra kaç paraydı bilmiyorum. Okey. Şimdi altı tane o, dört tane bir şey bir şey. Bunlara yeni yerler koymam lazım. Şuradan bir yer daha açalım. E diyor. Ee, evet, coral şunlardan. Al çocuğum. Aldım. Şimdi şunları koyalım. Bunlar bir de ne yiyor? Bunları çözmek lazım. Kesin bir yerde gözüküyordur bunların ne yediği de. Mesela tavuk versek yerler mi? Sanki hiç umurlarında olmadı gibi. Geri gel. Sen ne yapıyorsun burada? Hey! Yiyorlar mı onu? Aa! Tavuğu da yediler. Tavuğu yiyorlarmış. Bunlar buradan kaçıyor galiba. Ay, yanlış. Aa, bunlar uçup kaçıyorlar. Bunlar için başka yer bulmam gerekiyor o zaman. Ha, bak işte böyle şeyleri bilmiyorum ben.
Bunlar evet kanatlı gillerden doğal olarak uçuyorlar. Evet, yanlış yaptık. Ee, şimdi onlar orada kalsın. Bunlar büyük ihtimalle uçamayacaklar. Orada kalsınlar. Sen gel. Sen gel. Bunlar da birbirlerinin üzerlerine sıçrayarak uçuyorlar ha. Bak onları uçurmaya çalışıyor. Bak birbirlerinin üzerine zıplayaraktan fırlama peşindeler ha. Dur bakalım. Bunlara bir çare bulmak lazım. E desem. He, iki duvar yapmam gerekiyormuş ki kaçamasınlar. üç yüz elli verip iki duvara çıkartacağım. Mesela bence bunlar ufaktan kaçabilirler. Hatta şeylere iki duvar bile yetmez. üç yüz elli versem şuna boost. Aynen. Boostladık, bu buradan çıkamaz. Mavileri de bunun içine koyabilir miyim acaba? Morları. Emin değilim. Tavuk verelim. Aa, veremedik. <laughs> Yemeği görünce nasıl böyle ha, baktılar. Şuradan atayım bakayım bunlar uçacak mı? O kadar da uçuyor mu? Sanki aa, büyüdüler bunlar tavuk yiyince. Et yiyince büyüyorlarmış. Aa, dışarıya devasa bunu fırlattı. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Git. Daha fazla e, kristal veriyor olabilir büyükler. Emin değilim. E, bu tarz detayları yorumlarda bekliyorum. Büyükleri ne yapacağım ben? Bunlar ne yiyecek acaba? Kaldı garipler burada. Sen ne yapıyorsun burada? Kendimize bahçe falan da kurabiliriz. iki yüz altmış iki. Mesela şuralarda şunlar olsa. Niye? İki, ikiden çıkamıyor yalnız. Güzel. Buralar böyle slime'lar olsa ben şu tarafa da bir mesela bahçe kurabilirim. Ne kadarmış ki bahçeler? Garden. iki yüz elliymiş. Ha, bir tane bahçe kursam. Nasıl yapılıyor acaba? Bir tane bir şey alıp oraya atacağız mı acaba? Yiyecek bir şeyler bulayım.
Aa, değişik bir şey. Bu ne? Kocaman. Ne habersiniz? Yiyecek bir şeyler var mı buralarda? Burası neresi? Değişik bir yerlere geldim. Bayağı ürkütücü, korkutucu, tehlikeli slime'ların olduğu yere geldim. Anam canavarlar. Aa, bana ateş ediyorlar galiba. İyi. Öldüm, ölüyorum. Bir şeyler oluyor. Kaç. Ölüm tehlikesi. Arkidiş yemek yok mu burada ya? He, harita buradaymış. Ben böyle bir yerlerdeyim. Bayağı da harita varmış ha. Aa, buralar buralar bir şeyler. Ben şimdi şuradayım herhalde. Benim üssüm neresi deminki yer bilmiyorum. Sebze meyve bir şey yok mu ya? Oradan alıp oraya sebze meyve mi atmam gerekiyor? Kristaller alınıyor mu? Hayır. Ay, düşeceğim. Bu sefer gerçekten yolumu bulamayabilirim. O tavuklar mavuklar, topla topla topla. Aa, şu maviler uçmaz. Topla. Sen git. Sen gel. Patlıyor mu bunlar? Çikado falan. Bunları alamıyorum galiba, mavileri. Anam, bu ne küçük civciv bir şey aldım. Ne oldu? Öldüm galiba. Aa, ertesi gün oldu. Ertesi gün mü oldu? Doğdum. Gitti. Bu ne? Ne demek bu? Tam garden yapacağız da nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Şuralardan bir şeyler mi alacağız acaba? Bak, yeni yeni yerler mesela buralarda açılacak. Zaten mekanım bu kadar. Şuradan bir şey alınıyor olabilir mi? E desek. Help me. Ha, bak burada şeyler var. Ha, meyveleri de buraya satılıyor. Şunlar şuraya satılıyormuş falan galiba.
Şimdi su tankı var. Bu galiba benim elimdeki silahı daha güçlü hale getirme. Canımla alakalı bir durum. Bu ne, enerjim? Tamam. Tank booster ne demek bilmiyorum. Param da gitti. Neyse, evet arkadaşlar, bu bölüm böyle olmuş olsun. Şu ne? Yıldızı gösteriyor. Yani açıkçası tam olarak ne yapacağım, ne edeceğim, oyuna böyle bir bakayım. Neymiş ne değilmiş onu öğreneyim şeklinde bir bölüm olmuş oldu. Ee, bana açıkçası yorumlarda yardım ederseniz sevinirim. Şuraya böyle bir bahçe diye kurdum. Ee, fakat bir yerlerden bir sebze bir şeyler toplayıp bunun içerisine atacağım ve burada onunla ilgili bir ağaç bir bir şey mi türeyecek, yoksa benim o meyveyi bir yerlerden bulmak değil de bir yerden alacak mıyım? Ee, onu soruyorum. Onun haricinde ee, böyle demin ne oldu, öldüm mü, gün tekrar mı başlıyor bir şeyler falan. Bunlara böyle ayrı ayrı yerler yaptım. Doğru yolda mıyım? Kim ne yiyor, ne yapıyor falan filan bir şeyler. Bunlarla ilgili ve gördüğünüz, yapamadığımı gördüğünüz e, çok önemli kritik noktaları söylerseniz sevinirim. Oyunu daha da eğlenceli, daha da güzel hale getirelim ve güzel bir slime çiftliği kuralım. Amacımız bu çünkü. Slime'larımız güzel güzel yetişsinler, büyüsünler. Bunlar böyle o devasa kocaman olmuşlardı mesela biraz önce. Sonra ne oldu onlar? Onlar kaçtı gitti mi? Bunlar kaldı falan bir şeyler. Bunlarla ilgili yardım ederseniz bana yorumlarda sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi ve destek olmak için de kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.